Eşek susamış, bayağı bir susamış. Bir kar var buraya. Hayvan ne biçim susamış ya. Sen burada ne yapıyorsun? Burası serin diye, burası serin diye burada mı yatıyorsun? Hı? Burada mı yatıyorsun? Niye şımarıyorsun? Niye şımarıyorsun? Sen büyüyeceksin, çoban köpeği mi olacaksın? Demiri ısıramazsın. O demir çok kalın. Sen onu ısıramazsın. Uykucu seni. Uykucu. Ben de davara gideceğim şimdi. Hep hep uyuyarak olmaz ki bu işler. Bazen de davara gideceksin. Sen çoban köpeği olacaksın. Öyle uyuyarak, serin yer arayarak olmaz. Sonra da vay ben uyudum. Vay ben bir şey yaptım. Öyle olmaz ki. Normalde biz kuzu çobanlarıyız. Ali biraz rahatsız olmuş. Kuzuları Ali bırakacak Vural'la. Biz de koyunlara geldik Aslı'yla birlikte. Götürüp bıraktık. Zaten güneş burada. Suya götüreceğiz. Sudan sonra öbür taraftaki frezlere doğru gideceğiz. Yayacağız. Hayvan frezi ne biçim yiyor arkadaşlar. Acıktı. Sabah çok iyi yayılmadı. Çok az yayıldı. Ben kuzulardaydım.
Şimdi götürüp güzelce sularım. Akşam 11'e kadar karnını güzelce doyururum. Burada organik tavuk üretim alanı. Gezen tavuk yumurtaları.
Reklam mı yapacağım?
YouTube'da yayınlayacağım. Sizi bir görsünler tavuklarınızı. <coughs> Kaç tavuğunuz var?
Bin bin.
Günlük kaç yumurta elde ediyorsunuz?
Vallahi 800'e yaklaştı.
Peki kolisini kaça satıyorsunuz?
120'den veriyorum.
İyi, güzel. Organik yumurtalarımız arkadaşlar böyle Nurhak Dağları'nın diplerinde. Serin, soğuk havada yumurtluyor böyle. İhtiyacı olan arkadaşlar, YouTube'da izleyecek olan arkadaşlar. Hatta Elbistan'a kadar köylere ve Elbistan'a kadar götürülüyor yumurtalar, dağıtılıyor. İsteyenin evine kadar herhalde götürüyorsunuz değil mi? Elbistan'da evlere kadar götürüyorsunuz.
Tabii. Her hafta Elbistan'a götürüyoruz.
Evlere kadar gidiyor. Tavuklarınız da çok güzelmiş. Horoz bir tane tek mi var?
Horoz bir tane var, o da yanlışlıkla girmiş içine. Yani tavuk hepsi.
Oralarda yumurtluyorlar mı?
Güzel sana soruyor.
Yani canı nerede isterse orada yumurtluyorlar.
Yer belirlemişler.
Onlar birkaç gün sonra buralarda yer yapar gelir yumurtlarlar.
Aşağı iniyorlar yavaş yavaş.
Allah bereketini arttırsın.
Sağ ol, sizinkini de arttırsın.
İnşallah her şey çok güzel olacak. Kendinize iyi bakın, kolay gelsin. Sizinle özel bir video yapacağım.
He, sağ ol, teşekkürler.
Aslında oraya bırakmasan yolda gitsinler. De gitsinler, oraya bırakmasaydı keşke. Küçük kuzular içinde. Koyunlar biraz kendine geldi. Memelerinde süt var. 2 gündür 3 gündür sıkıyoruz. Bugün sıktık tek tek hepsini. Sağım yaptık. Baya bir yoruldum elinde. Alışık değiller sağıma. Tutup annenin yanına getirip anne sağına kadar akla karaysa haliyle de sağıyoruz. 2-3 güne kadar sütünü çekerler zaten. Zamanı da geçti. Ne arıyor?
Erik yok ki hiç.
Burada, burada, şurada.
Biz küçüktük böyle 10-12 yaşında. En az 40-50 kişi toplanırdık. Bıldırcın bulmaya gelirdik. Bıldırcın neydi? Keklikgillerden çok uçamaz. Sıcak havada bir iki kere uçtu mu artık uçmaya şeyi kalmaz. Bu sapların altına giriyordu böyle. Biz tek tek bütün sapların altına bakıyorduk ki bıldırcını yakalayalım. Yani biz ona korut diyorduk. Korut yakalamaya gidelim. Bak burada bir tane tüylere bak. Bunlar korut tüyüdür işte.
Saklanıyor baksana.
Ve onun altına giriyorlar. Bıldırcınlar buğday tarlalarını severler.
Saklanma yeri ise süper yerler baksana.
Uçurursun. Bu da karunun yavrusu, dişi olan. Karoya benziyor bir tanesi şurada yatmış. Bunlar ikisi karolu yavrular. Ardıl sen ne yapıyorsun?
Hayvanların suyunu dolduracağım.
Helal olsun sana, sen süper çalışıyorsun. Hani motorla binmiyor mu? Sıkıldın mı?
3 aylık yaz tatili de bitmedi.
Bu samanlar da burada kaldı. İnşallah satılır. Bunlar çift dişili erkekli. Koçum şu. Hayır. Koyunları korkutma. Koyunları korkutma. Onlar koyun. Tekkeyle uğraşma. Tekke kızar sana. Sen dana köpeğisin. Koyun çoban köpeği değilsin.
Ha, bugün yağmur yağdı. Buralar yeşil olmuş samanların dipleri. Teke yeşilliği yiyor. Dökül arpalar hep çıkmış. Böyle bu güzelim saman hep buğday samanı arkadaşlar. Fıstık gibi. Ama şeydir. Hayvancılık yok. Nerede baksam burada 60-70 römork saman var. Hiç kimse yüzüne bakmıyor. Bak böyle. Nasıl bir saman? Buğday samanıdır. Harika bakın. Süper bir saman. Ama şey yok. Danaları da çekeyim. Yusuf'un besi danaları. Bunlar besisini almış. Son herhalde 10 günü falan 15 günü kaldı. Kesime götürecekler. Samanlarını stok yaptılar. Bunlar ekstra satılacak samanlar. Tam samanın dibinde yeşillik çıkmış böyle. Uzağında çıkma. Demek saman suyu hep bir araya mı toplamış? Ne yapmış? Bilmiyorum. Kızım uğraşma. Gel. Nasıl güzel yapısı, basarları, bacakları, kuyruk yapısı, kuyruk kısacık. Karonun yavrusu bu. Annesi farklı. Köyden de millet diyor bunlar kangal değil. Çoban köpeği, yüzlerine suratına bakın arkadaşlar. Sivriliğine, kulaklarına. Nasıl kaliteli, nasıl güzeller. Bak maskesine, yüz yapısına. Öyle cılız bir yüz yapısı yok. Dolgun, hoş, güzel bir yüz yapısı var. O da güzel, kaliteli bir köpek olduğunu gösteriyor. Ama bazı insanlar yazıyor. Senin köpekler kangal değiller. Kangal daha zarif, ince olur. Kafası daha ince, kurt gibi olur. Öyle arkadaşlar, bunlar eski tip köpekler. Yeni versiyonda ticari köpekler değil. Ersi köpekler. Mesela Karo'nun kafası iridir. Bedeni de iridir. 92-93 santim omuz boyu var. Kafası da o boya göre çıkan yavrular mesela dişiler, şeyler daha farklı, daha kafası hoş, güzel çıkıyor. Ama gel anlat bakalım.
Buralar arpa dolu arkadaşlar. Bolca hayvanlar arpa yer. Şimdi bu kaç aylık? Nerede baksam 5-6 aylık. Davara alışır mı? Tam alışmaz dönemi arkadaşlar. Bunu götüreceğim. Bizim kapıya bağlayacağım. Şşş. Hayır. Şşş. Koyunları korkutuyorsun, yapma. Kapıya bağlayacaksın. Güzel önce kendini alıştıracaksın. Sonra kendinle birlikte koyunun sütünden, mütünden biraz vereceksin. Sütünden verirsen biraz koyuna sevgisi yükselir ve içgüdüsel olarak karuyla birlikte mesela gittiği zaman artık içgüdüsel olarak niye dağa geldiğini, ne amaçla geldiğini yavaşça büyük köpek ona aktarıyor. Ve 16, 17, 18 aylık olduğunda artık görevini tabi bu şekilde korur mu davarı? Korur şimdi arkadaşlar. Kurda karşı kurda gitmez ama kurt sürüye yaklaştığında havlar, haber verir, ona doğru gider. Bu dişidir. Kuyruğunu kesmiş falan değiller. Orijinal kuyruk yapısı böyle çıkmış. Orijinal kuyruk yapısı böyle çıkmış. Benimle geldi. Yusuf'la Şirin'i getirmişti, beslediler. Ama şeydir, dişi davarda farklı bir güzelliği var. Teke denk gelirsen döver seni. Döverse seni sen üzülürsün. Hayır. Koyunları korkutma. Israrla koyunlarla oyun oynamaya çalışıyor. Bir nevi içgüdüsel olarak kendini tanıyor. Doğasında, tabiatında, babasından, dedesinde koyunculuk olduğu için otomatikmen onu da geninden atıyor. Koyun doğasında hiç çok yabancı değil. Görmüyor bugüne dek ama doğasında yabancılık yok koyun. Köpek, bu tarz köpekler koyunu sever. Koyuna karşı daha bağlı, daha samimi olurlar.
Böyle eğiteceksin, davarı çevirecek. Güzel olur. Hanımı komşu çiftliğe bıraktım oraya. Aslı yoruluyor diye. Hem susadı hem yoruldu. Bense karşı şu dağın dibindeki frezlere gidiyorum. Onları samansız biçtiler. Üstten vurdu biçer. O tarlalar da arpa olarak basıktı. Boyları kısaydı. İçi arpanın yarısında çoğu içinde kalmış. Koyunlar orada yaklaşık bir saat falan arpa topladığı zaman tıka basa doyuyorlar. Ve arpa da yarıyor hayvanlar arkadaşlar. Biliyorsunuz hayvan kımıldamadan, onun için yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. Bir saat falan oralarda dolanırsa, arpa yerse sapla, arpa zayıf düşmüş yani kökü de zayıf düşmüş. Böyle pamuk gibi sadece kellesini almıyor, kökünden alıyor, böyle avuçluyor. Yiyor sapla samanı. Yani bir nevi yemlenmiş gibi oluyor. Kışın yemlediğim, verdiğimiz arpa yemin en az 5 katını yiyor bu zamanlar. Zaten eskiler derdi, eğer koyun yeşilde düzelmezse tohumda düzelmesi lazım. Çünkü ya yeşilde düzelecek ya tohumda. Kısır koyun, sütü eksik olan toklu kısmı baharın kendini tamamladılar. Etleri iyi. Sütü bol olan, kuzuya düşkün olan koyunlar biraz yağlanmadı. Onlar da kuzuları 4-5 gündür ayırmışız. Onlar da kurumaya başlıyor. Sütleri çekiyor. Biz sağıyoruz emdi. Sütleri çeksinler, kurusunlar. Tekrardan kuzuyu katacağız. Onun için bu süreçten sonra da artık mesela şu koyun kuzularını şişektir, bakmadı. Kendini tamamlamış yani. Bizim bu merada bundan fazla olmaz. Belli bir standartta gelir, durdurur kendini. Yani besideki gibi aşırı olmaz çünkü kondisyonunu koruyor her zaman. Ve şu gibi sütlü şu ikiz kuzu annesiydi. Biraz da geç doğurmuş. Hala sütü de bol var memelerinde. Bu hayvan çok sütçül olduğu için kendine hiç bakmadı. Şimdi bunun koçsama şeyi zor olacak. Eğer bu 15-20 gün sıkı bir şekilde arpa yerse ve kendini hızlı yağlandırsa çiftleşmeye hazır olur ve aynı zamanda sütünü çekmiş olur. Bu koyun, o koyun geç doğurdular. Peşindeki bol sütlü koyunlar.
Bu tarlalar hep çavdar, arpa, başlı, şu üst taraflar daha aşırı dolu. Koyun içinde kımıldamıyor. Topluyor. Yapışıyor, arpayı, kelleyi topluyor. Çavdarı yiyor, arpayı yiyor. Yedikçe de su götürürken suya saldım. Şimdi gece saat 10'da, 10.30'da da salarım suya. Kabasa doysun. Hep böyle dolu. Hayvan arpa yedikçe güzeldir. Bizim bu arazideki arpa yaklaşık bir 45 gün, 2 aya yakın koyunlara yeterli bol bol. Eğer çok sıkı yağışlar vurmazsa, yağış vurduğu zaman otomatik toprağa düşürüyor ve filizlenmesini sağlıyor, küflendiriyor. Ama koyun şu anlık bayram ediyor. Sadece teneye çalışıyor. Teneyle samana çalışıyor. Akşam biraz sonra karanlık çöktüğünde, karanlık az kaldı çökecek. Güneş batıyor arkadaşlar arkasında. Hafif karanlık çöktüğü zaman bir araya gelir. Böyle sırf tıkı kırt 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 arpa kırıyor. Yani dinlemek istersin böyle. Sanki değirmen arpa kırıyor. Bak böyle sapla samanla birlikte koyun alıp yiyor. Ve bu da hayvanın güzelleşmesini sağlıyor. Frez de gece yayacağım arkadaşlar. Gündüz frezi çok tutmaz. Ama hafif karanlık çöktü mü üzerine var ya, sıraya giriyor. Sıraya böyle diziliyor. Birbirinden geçmiyor. Tıkır tıkır yiyor. Hava da öyle serin, boyraz esiyor güzel. Sivrisinekler yok. Kuzular 5-6 gün dursun, küpeleyeyim. Tekrar şey yapayım arkadaşlar. Bakayım frezleri ya yedirim, frezde yatırayım. Doyduğu yerde çöksün yatsın. Böyle çay demleyeyim güzelce, size videolar çekeyim. Bak nasıl topluyor. Birbirinden önce. Bunun ayrısı Ali'nin koyunu kuyruklu.
Sapla arpayı birlikte yiyor. Bir kelle biraz sap, bir kelle biraz sap. Bakın koyunun önü komple arpa dolu. Küçük boylu kalmış, biçer üstten vurmuş gitmiş. Bak. Hayvan nasıl şey yapıyor, maşallah diyelim. Burada bir kere kızdım mı artık kımıldamaz, yayılır. Ha, burada da inek çobanı Yusuf var. Danaları üçe bölmüşsün, nasıl çobansın sen? Danaların bir kısmı yukarıda, bir kısmı aşağıda. Çoban dedim benim gibi olacak. Koyunlar böyle freze kilitlenecek, yayılacak. Böyle. Böyle böyle. Lan böyle böyle danalar gelsin işte. Şimdi bu Yusuf küçük bir ilke imza atıyor. Danalarla iletişim kuruyor. Kamerayı açınca tek şey yaptı, bıraktı. Möğlüyor. Diğer danalar ikiye bölünmüş. Bir bölümü orada, koyunların öbür ucunda. Onlar yanına gelsin diye iletişim kuruyor. Mö mö, ben bir şey anlamadım. Yani tercümanlık yapmak isterdim <laughs> ama ne demek istediğini kendisine sorarım. Yusuf mö derken ne demek istiyorsun? He? Buraya mı gelin diyorsun? He ya, ne güzel yani. Bir çobanda ilk bir şey, o kadar 40 yıllık çobanım. Koyunlarla bir türlü iletişimi geliştiremedik. Sen danalarla geliştirmişsin.
Eğitemiyorsunuz. Eğitim sıfır.
Eğitiyoruz, dilini anlayamadık.
Yok, hayır, siz eğitemiyorsunuz. Koyunlar sizi yönetiyor. Siz
Teşekkür ettik. İyi akşamlar arkadaşlar. Gece oldu artık. Flaş yanıyor karanlıkta da. İyi olun. Bir sonraki videoda görüşme dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.